Bu da bir bok biliyormuşum gibi anlatıyorum ben, biliyorsunuz yani. En sevdiğim şey boş ahkam. Ya hep diyoruz ya işte aşk şöyledir, kadına böyle yapacaksın oğlum. Anlatıyorum ya sanki dünyanın en duygusuz, en acımasız adamıymışım gibi. Zayıf özgüvenimi güçlüymüş gibi gösteriyorum. Anlatıyorum işte Instagram'da nasıl fotoğraf koyarken yalan şekil şukul yapıyoruz. Burada anlattıklarım da aşkla ilgili. Bazı şeyleri diyorum ki erkekler böyle yapıyor. Ulan ben yaptığım için erkekler böyle yapıyor diye anlatıyorum. İlişki mesela kadınlar için ilişkinin içinde bitiyor. Lan bu çok tehlikeli biliyor musun? Diyelim ki 5 senelik bir ilişkin var. Kadının ilişkiyle işi 4. sene bitmiş olabiliyor. Bir sene Aybey yaşıyor seninle birlikte. 5. senenin sonunda bam diye ayrılıp gidiyor. Sen de böyle kalıyorsun. <laughs> Ne? Asla geri döndüremiyorsun kadını. Senden ayrıldıktan bir ay sonra biriyle sevgili oluyor kadın ve diyorsun ki ya bak sadece bir ay sonra biriyle birlikte oldu. Aslında o kadın için bir sene bir ay. Aynen öyle mi? Kim ayrılırsa ayrılsın ve bahanesi ne kadar kuvvetli olursa olsun sonunda duyacağımız cümle şu zaten. O kadar kolay mı?
Yaşım gözlerim doldu.
Gözlerin mi doldu? Senin için özel olmadığını şununla kanıtlayayım sana. Bunu ben anlatıyorum ve bunu senden dinlemedim. Ben bunu benden dinledim. Ben bunu komşumdan dinledim. Ben bunu bütün erkeklerden dinliyorum. Yani bunun bizim için özel bir durum olmamasını sağlar bu. Boş ver. Sıkma canını ya.